Futbolcular arasında gösterilen.
Survivor All Star'a bugün Acun Ilıcalı dünyaca ünlü bir futbolcu getireceğini söyledi. Dünkü programda konseyde ceza üstüne ceza yağdıran Acun Ilıcalı birçok yarışmacıya üst üste cezalar vermiş, ödüllerini kullanamaz hale getirmişti. Ve dün konseyde bir de sürpriz açıklandı. En çok da milli futbolcu Sercan Yıldırım'ın sevindiği bu heyecanlı bekleyiş devam etmektedir. Dünyaca ünlü dediği bir yıldızı, bir futbolcuyu tekrar Survivor'a Acun Ilıcalı getirmeyi düşünüyor. Peki bu futbolcu kimdir? Okuduğumuz yorumlara göre Mesut Özil olabilir, Ronaldinho olabilir ve birçok yıldızı barındırabilir bu. Acun Ilıcalı yine yaptı yapacağını.